Bu Resul.
He.
<laughs>
Şimdi.
Biraz monitörlesek oyunu.
Selamun aleyküm. Bak beyler, bu kimin tabutu biliyor musunuz?
Uuu, şurada bir şey var.
Atakan Erdoğan'ın.
Çekil.
Allah'a emanet.
Hadi hadi amına koyayım.
Lan.
Kaldık beyler burada.
Geri dönün, geri çıkın. En arkadaki devam et.
Sağ.
Ya bot.
Bu kim? Resul ölmüş. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu, avradını siktimin piçi. Piçin doğurdu.
Aleyküm.
Ananı bu oda çok. Ben gitmem oraya. Ananı, ananı. Ananı sikeyim.
Oğlum 2, 1, 4, 7
Hayır git.
Tamam 1 4 7 1 devamını
diyor.
Bilmiyorum.
9'a kadar gir işte.
2 1 4 7 dedi ya. 7.
Ay.
Peki girmiyor.
Lan.
Aha.
What next?
Load ne?
Diyor.
Bu kadar mı amına koyayım?